Aracımız Chery Omoda 5 0 araç. Fatih abi Viranşehir'den getirdi. Aracını bize teslim etti montaj için. Prins'in VSi Direkt 3 enjeksiyonunu biz kullandık buna. Fatih abi aracını bize teslim etti. Biz montaja başlarken kendisi de eski Mardin'i gezip geldi.
Aynen.
Geldiğinde montaj bitmiş oldu. Fatih abiden şunu rica edelim. Yanaştıralım. Fatih abim.
Buyur abi.
Şimdi biz buna LPG montajı yaptık.
Evet.
Parçaları bana gösterir misin abi?
Vallahi hiç belli değil aslında.
<laughs> Gösterebilirsin abi. LPG neresinde bunu?
Yani gerçekten
Şurada bir tane bilgisayar kablosu takmışım. Bunu bilgisayar için içeride.
he, o içerideki bilgisayar zaten.
Bana öbür parçaları gösterebilir misin?
Başka görünen bir şey yok.
Siz de bakabilirsiniz. Varsa gösterin.
Gerçekten elinize sağlık. Çok güzel bir işçilik olmuş.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben söyleyeyim abi. Şu kapağın altında enjeksiyonumuz duruyor. Şurada aracın kendi elektronik beyni bu. Bizim taktığımız elektronik beyin hemen arkasında yapışık. Arka tarafında. Regülatör dediğimiz regülatör şu filtrenin altında. Böyle baktığımızda LPG ile ilgili hiçbir şey gözükmüyor. Orijinal eskisi gibi duruyor. LPG düğmesine bakalım. LPG düğmemiz de hemen direksiyonun şöyle altında. Şöyle çalıştırayım. Çalıştırır çalıştırmaz hemen LPG geçiyor şurada. LPG tankını zaten stepnenin yerine simit tank kullandık. Dolum yerini şu orta kısımda şase var. Hemen şurada gözükmüyor ama dolumu da çok basit. Şurada. Çünkü niye buraya orta yaptık? Şurada egzoz çıkışı var. Bir de şurada egzoz çıkışı var. Çift egzoz. Arada montajı yaptık. Bunu biz benzin kapağına alabilirdik ama tercihimiz orası oldu. Değil mi Fatih abi? Şimdi biz bunun test sürüşüne çıkalım. Bakalım benzinle LPG arasında bir çekiş farkı yok mu? Çünkü bu motor çok güçlü. Arabayı resmen itiyor. Bunu aynı şekilde LPG'de de göstermemiz lazım. Hadi bir tura çıkalım. Şimdi Fatih abiyle Diyarbakır yoluna çıktık. Biraz akşama düştük. Fatih abi basıyorsun değil mi?
Evet.
Bas abi. Bak gaza aldım. Bak şimdi benzin. Bir daha gaz. Bir şey fark ediyor musun?
Yok.
Şu an dik yokuştayız abi.
Aynen.
Bak bir daha benzin. Bir daha gaz. İtme, kalkma, çökme yok.
Yok. Kesinlikle öyle bir şey yok.
Birebir benzin gibi diyebiliriz.
Aynen öyle.
Peki abim. Hayırlı olsun.
Elinize sağlık.
Ben sana garanti belgesini de vereceğim ve seni uğurlayacağız inşallah. Montajımızı tamamladık. Fatih abiyle tura çıktık. Turda da bir sıkıntı çıkmadı. Şöyle garanti belgesini de ben sana vereyim abim. Hayırlı uğurlu olsun abim.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Elinize.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Viranşehir'e de buradan selamlar.